dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan Podcast Bülteninden herkese selamlar. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Cuma. Ben Alper Baran Esin. Seçime katılacak siyasi partilerin oy pusulasındaki yerleri yarın kurayla belirlenecek. Yerel seçimler için kuraya otuz altı parti girecek. C H P Merkez Yönetim Kurulu üyeleri aday belirleme gündemiyle gerçekleştirilecek toplantıya girdi. Gece yarısına kadar sürmesi beklenen toplantıda Lütfü Savaş'ın Hatay'da yeniden adaylığının tartışıldığı öğrenildi. Mersin Mezitli, Tekirdağ ve Antalya Konyaaltı'ndaki adayların da yeniden ele alındığı bildirildi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, partisinin yerel seçimde yol haritasını açıkladı. İnce, Memleket Partisi olarak kısıtlı imkanlarla girebileceğimiz her yerde seçime girip alabildiğimiz kadar belediyeyi safımıza katacağız ifadelerini kullandı. C H P sözcüsü Deniz Yücel, Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin partisine yönelik eleştirilerine yanıt verdi. Yücel, İzmir'de bir metropol ilçe belediye başkanlığı talebinde bulunmuştu. Yaptığı açıklamaların ve eleştirilerin müzakereler olumlu sonuçlansaydı asla yapılmayacağını biliyoruz dedi. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu. F on altı alım sürecine değinen Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek netice bizler için F on altıların Türkiye'ye gönderilmesi sürecini tamir, bakımla ilgili sürecin başlamasını sağlayacaktır diye konuştu. A K P'nin İstanbul adayı Murat Kurum vaatlerini açıkladığı toplantıda Kanal İstanbul'dan bahsetmedi. İktidara yakın gazeteci Nagehan Alçı, Kurum'un yakın çevresine öncelikli bir konu değil, daha önce açıklandığı için yeni bir vaat olarak sunulamazdı dediği aktarıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum'un seçim projelerini yan sanayi olarak değerlendirdi. İmamoğlu, büyük bir kısmının kes kopyala yapıştır olması ilginç dedi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin açıklamalarını da yorumlayan İmamoğlu, doksan biri bilmemek suç değil, marifet iki bin on dokuzu bilmek. Daha sonrasını da marifet olarak hayatımıza eklemek istiyoruz. Umut ederim Sayın İnce kararını gözden geçirir ifadelerini kullandı. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, İstanbul dahil sekiz ille ilgili yaptığı açıklamada DEM Parti olarak alacağımız pozisyonu dengeleri ne oranda nasıl değiştirebileceğinin farkındayız. Kent uzlaşısı kapsamında güç birlikleri çalışmalarımız devam ediyor dedi.
İYİ Parti'den istifa eden İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi İbrahim Özkan, Meral Akşener'in kendisiyle ilgili sarf ettiği salak ve ahmak sözlerine tepki gösterdi. Özkan, bu açıklamalarınızla ilgili hukuki süreç başlatmayıp sizi en büyük adalet makamı olan kamuoyunun vicdanına havale ediyorum dedi. İsmi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için geçen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın kalbinin kırık olduğu iddia edildi. Gazeteci Nuray Babacan, adı İ B B Başkanlığı için geçen Yerlikaya'nın kendisi aleyhinde yürütülen kampanyadan A K P'li trolleri sorumlu tuttuğunu ve bunların Süleyman Soylu ekibi olduğunu iddia ettiğini aktardı. Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'ı hedef aldı. Ankara'da ciddi bir trafik ve ulaşım problemi olduğunu söyleyen Altınok, Ankara'nın beş yılda çölleştiğini öne sürdü. C H P Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç, işçilerden alınan vergiler hakkında konuştu. Öztunç, Türkiye'de işçiler Aralık iki bin yirmi üçte patronlardan yüzde üç yüz yirmi iki daha fazla vergi ödedi. A K P dolaylı vergilerle zenginlerden çok dar gelirlilerden alıyor. iki bin dörtte de durum değişmiyor, vergi yükü daha da artacak dedi. Uluslararası Adalet Divanı, İsrail'in soykırım davasında ihtiyati tedbir talebine ilişkin kararını açıkladı. Gazze'de soykırımı önlemek için İsrail'in önlem alması talep edilirken, Gazze'de soykırım riski olduğu kabul edildi. Kastamonu Taşköprü Karayolu'nda İstanbul'dan Sinop'a giden yolcu otobüsü devrildi. Kazada en az altı kişi hayatını kaybederken otuz üç kişi de yaralandı. Tedavi altına alınan yaralıların üçünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, T R T'nin Şampiyonlar Ligi ve diğer Avrupa Kupalarının yayın hakları için yüz milyon euro ödediği iddiasını yalanladı. yirmi altı Ocak Cuma gününün gündemini paylaştığımız podcast bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi yeni gelişmelerle tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.